Değerli takipçilerim merhabalar. Egemen 24 Turizm'den İlker ben. Hoş geldiniz kanalımıza. Umarım iyisinizdir. Efendim yakın zamanda bir İngiltere Birleşik Krallık ziyaretimiz oldu. Londra, İskoçya, Edinburgh ziyaretlerimiz oldu. Oradan görseller sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ben İngiltere'deyken pek çok güzel müzeyi gezdim. Gerçekten dünyanın her yerinden tarihi eserlerin sergilendiği işte British Museum olsun ve diğer galerileri falan gezdim ve sosyal medya sayfalarımdan sizlerle paylaştım. Ben buraları gezerken tabii Türkiye'deki haberleri de takip etmeye çalışıyordum. Gördüğüm bir haber beni çok mutlu etti. Malum biliyorsunuz ben Erzincan'dayım, Erzincanlıyım. Komşu ilimiz Tunceli'de. Tunceli bizim hemen 2 saat mesafemizde Erzincan'ın güneyinde bir il. Sürekli turlarımız da oluyor Tunceli'ye. Doğal güzellikleriyle gerçekten insanı mest eden, doğa severleri mest eden bir coğrafyası var Tunceli'nin. Gerek doğa yürüyüşü turları, gerekse Munzur gözeleri ve diğer çeşitli noktalarına turlar düzenliyoruz ve çok da talep de görüyor bu turlarımız. Tunceli Müzesi'nden bahsetmek istiyorum. Tunceli Müzesi Avrupa müzeleri içerisinde ikinci seçildi diye bir haber gördüm. Gerçekten çok şaşırdım ve çok mutlu oldum. Tam da böyle İngiltere'de müzeleri gezerken Türkiye'den hem de komşu ilim <laughs> Tunceli'den bir müzenin böyle bir ödül alması, böyle bir derece yapması gerçekten beni çok mutlu etti. Ve en kısa sürede Tunceli Müzesi'ni ziyaret edip sizlerle paylaşacağım kanalımda, sosyal medya sayfalarımda. Yani çok yakın tarihte oluşturulan bir müze. 3 yıllık bir mazisi var veya yok, öyle söyleyeyim. Onunla ilgili bir haberi de paylaşacağım sizlerle. Gerçekten çok mutlu oldum. Bölgemizde böyle bir müze, belki pek çoğunuz müzeyle çok alakadar değilsiniz ama gerçekten de bir müze gezmenizi tavsiye ederim. Tunceli Müzesi ile ilgili haberi paylaşayım. Belki bir tur düzenleriz, beraber gideriz. Tunceli Müzesi Avrupa'nın en iyi ikinci müzesi seçildi. Gerçekten de gurur verici bir durum. Tunceli Müzesi 48 ülkenin başvurduğu European Museum Academy'de Avrupa'nın en iyi ikinci müzesi seçildi. Tunceli Müzesi European Museum Academy ödüllerinde Avrupa'nın en iyi 3 müzesi arasına girdi. 3 yıllık bir geçmişi var. Bu kent müzesi ikincilik ödülüne layık görüldü Tunceli'deki bu müze. İnşallah bir tur düzenleriz, hep beraber gideriz. Avusturya ve Alman mimarisiyle tasarlanıp 1935'te askeri kışla olarak inşa edilen erken Cumhuriyet dönemi yapısı özelliği göstermesi nedeniyle Erzurum Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu tarafından tescillenen 2015'te Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne Tunceli Müzesi olarak kullanılmak üzere tahsis edilen tarihi bir bina. Restorasyon çalışmaları tamamlandıktan sonra 2020 tarihi itibariyle müzeye dönüştürülmüştü. Bizzat ben bu binayı Tunceli'de görmüştüm. Hep böyle restorasyon çalışma devam ediyordu. İskeleler kuruluydu. Tunceli Müzesi tarih öncesi dönemden bugüne insanlığın yaşam serüveninin bilgi metinleri, görseller, dioramalar ve canlandırmalar eşliğinde anlatıldığı 6 salondan oluşuyor. Türkiye'nin en önemli etnografya, arkeoloji ve inanç müzelerinden olan Tunceli Kent Müzesi'nde Paleolitik dönemden Cumhuriyet dönemine kadar yaklaşık 2000 tarihi eser sergileniyor. Eserlerden en dikkat çeken ise Keban Baraj Gölü'nün altında kalan Sakyol köyünün kuzeydoğusunda doğal bir tepede bulunan Pulur Höyüğü'nden çıkarılan 5000 yıllık kutsal ocak. Kutsal ocak Anadolu'daki Alevi kültürünün ilk simgelerinden olma özelliği taşıyor. Kilden yapılan ocaklar üzerinde anne, baba ve çocuklardan oluşan 5 kişilik aile temasının betimlenmesi nedeniyle kutsal olarak adlandırılan bu ocak, ocak aile ilişkisini, tarihsel süreç içerisinde bu ilişkinin değişmeden bugünlere kadar geldiğini somut olarak ortaya koyuyor. En çok dikkat çeken oradaki sergilenen ürünlerden biri. Evet, Alevi Bektaşi ritüelleri sergileniyor Tunceli Kent Müzesi'nde. Tunceli Kent Müzesi'ni diğer müzelerden ayıran en önemli özellik ise Alevi ritüellerinin sergilendiği bölümlerin olması. Müzede Alevi inancına mensup aşiretlerin secereleri, koçbaşlı mezarlar, Alevilikte en önemli ritüellerden olan cem töreni ve semah dönülmesi de görsel olarak sergileniyor. Aynı zamanda cem töreninde semah dönülmesi anı birebir insan figürleriyle yapılan balmumu heykelleriyle canlandırılmış durumda. Aleviliğe ait tüm bilgilerin dışında UNESCO tarafından 2010 yılında somut olmayan kültürel miras listesine de alınan Alevi Bektaşi ritüelleri burada sergileniyor. 48 ülke başvurmuştu değerli takipçilerimiz. Geçen yıl Avrupa Müze Akademisi'nin düzenlediği bu yarışmaya 67 ülke başvuru yaptı. Tunceli Kent Müzesi de yarışmaya başvurdu ve finale kalıp tebrik belgesi aldı. Bu yıl ise müze 48 ülkeden birçok müzenin başvurduğu European Museum Academy yarışmasına başvuru yapıldı. Bu yarışmaya Türkiye'den sadece Tunceli Müzesi katıldı. Böyle de bir ilginç durum var. Tunceli Müzesi yarışmada Avrupa'nın en iyi ikinci müzesi seçildi. Müze, Cumhuriyet'in 100. yılında çağdaş tarih, endüstri ve bilim dünyasındaki yenilikçi müzelere verilen ödülünü kazandı.
Tabii Tunceli Valisi'nin de konuyla ilgili bir açıklaması var. Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıkoğlu müzeye gelerek çalışanları tebrik etti. Vali Tekbıyıkoğlu konuşmasında da bu müzeyi diğer müzelerden ayıran etnografik eserler, Tunceli'nin endemik dediğimiz florası ile faunası ile ilgili sergiler var. En önemlisi Tunceli'nin ve bizim 1000 yıl öncesi dediğimiz Horasan'daki inancımızı muhafaza eden bir Alevi inanç sergisi var. Bu yönüyle diğer müzelerden ayrılıyor. Bundan dolayı Avrupa Müze Organizasyonlarının dikkatlerini çekiyor. Avrupa Müze Forumu geçtiğimiz sene değer katan müze olmasından dolayı bir sertifika ödülüne layık gördü. Bu sene Avrupa Müze Akademisi Avrupa'nın en iyi ikinci müzesi olarak Tunceli Müzesi'ni kıymetli ödüle layık gördü. Biz de bu şehrin idarecileri, şehrin yaşayanları olarak bunun haklı mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz dedi.